Tamam.
Merhaba arkadaşlar, merhaba kardeşlerim arkadaşlar. Bugün Fortnite'da Creative'de Box Fight oynuyoruz arkadaşlar. Yanımda Emir var. Hoş geldin Emir.
Hoş bulduk.
Ee, kanka.
Hı.
Ee, galiba videoya başlayamadım. Bir bakayım.
Şey olmaz. Vallahi yeter.
Kanka ne yapayım ya?
Abi sen niye cin gibi geliyor oğlum, sen nasıl bu iş yapıyorsun? Sokarım ama ha.
Kanka sıkıntı var. O yüzden oluyor. Şey bazen videoyu falan çekmiyor. Neredesin? Bir anda çıkacaksın önüme. Arkandayım. Kanka bekle, videoya başlayayım. Ee, başlamamış. Merhaba arkadaşlar, merhaba kardeşlerim. Bugün <laughs> arkadaşlar. Ya oğlum. Aa.
yüz elli.
Kanka tekrardan başlarım ben. Söyleyeyim.
<laughs> Ya vallahi bak bu son vallahi şey çıkarım.
Tamam tamam bu son. Merhaba arkadaşlar, merhaba arkadaşlarım. Bugün arkadaşlar yepyeni bir Fortnite Creative'de oynuyoruz arkadaşlar. Efendim babaanne. Ha. Kanka bir dakika, babaannem şey salçayı sıksana dedi.
Oğlum vallahi yeter bak, çıldıracağım ha.
Arkadaşlar şu anda PlayStation'ın kendi oyun sohbetine girdim. Şu anda beni duymuyor. Arkadaşlar şimdi onu çok pis trolleyeceğim. Alo kanka, sesim geliyor mu?
Geliyor.
Ha, tamam. Ee, kanka şey babaannemle konuştuğum için videoyu tekrar şey yapmam gerek. Ee, tamam mı?
Tövbe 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 tövbe.
Oğlum ne yapayım?
Kendimi sıkıştırdım burada.
Salaksın o zaman. Kafana yazık. Yazık kafana. Ölmemem gerek. Piu, Allah. Aa vuramadım.
Ananı satayım.
Gel lan bak. <laughs>
Ananı. Uy, nasıl vurdular çocuğu?
Kanka ben şimdi senin rencide olmanı istemiyorum. O yüzden videoya devam ediyorum. <laughs> Evet. Efendim dede? Kim gelecek? Dede yasak var. E, yasak var, nasıl gelecek?
Allahu Akbar. Oy otuz vurdum. Kanka bu arada videoya tekrar başlayacağım. Benim.
Bay bay.
Nereye gidiyorsun?
<laughs> Ya oğlum yeter yeter.
Ya kanka çıkma çıkma.
Oğlum vallahi yeter ya.
Oğlum hayır yeter değil. Tamam.
Ya senin sülalen bayağı varmış bu arada.
Tamam. Merhaba arkadaşlar, bugün e, çok üzücü bir haber aldım.
Onu söyleyeyim de.
Emir birazdan çıkacakmış. <laughs> Arkadaşlar e, yarım saattir videoya girmeye çalışıyorum. Giremiyorum. Mesaj geldi kanka, bir dakika. Diyor ki
Ama sokarım ha.
Hayat eve sığar, koronaya on T L bağışta bulun. <laughs> Tamam kanka, o zaman sen girmeye çalış, Allah Allah.
<laughs> Oğlum vallahi yeter.
Ne oğlum ya, ne yapayım? Koronaya on T L bağışta bulun ne diye bir şey geldi. Sen başla o zaman videoya. üç, iki, bir söyle.
Tamam. Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün e, Fortnite oynayacağız.
Oğlum bak işte sen kendini trollüyorsun Allah Allah ya.
<laughs> Ama cidden başlayalım oğlum bu.
Bir de bana diyorsun. üç, iki, bir. Merhaba arkadaşlar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Ee, bugün Fortnite Creative'de Box Fight oynuyoruz. Allah bak bak. F B I open up. Gel la buraya. Sen kendini mi sıkıştırdın yavrucuğum? Ha ne oldu böyle yersin yüz altıyı. Lan salak, kazma atmayı dene zaten atamazsın ki. Daha canım var benim. Oğlum atıyor lan adına. Al geber.
Uy, oha oğlum.
Arkadaşlar e, Emir bugün başladı. O yüzden biraz noob. Yani noob'u da yenmek kolay yani.
Aynen. Yani.
Kanka.
Heh.
Kim seslendi sana?
Birisi seslenmedi lan.
Yo oğlum annen seslendi. Emir diye vardı ya. Gitsen oğlum annenin yanına.
Hayır.
Bağırdı.
Lan hayır.
Oğlum bağırdı.
Hayır. Lan bağırmadı, bağırmadı.
Bağırdı. Ya bağırdı salak. Kanka sen sağırsın.
Oğlum valla bağırmadı.
Gözün de bozuk, şeyin de.
Oğlum bağırmadı.
Oy on canı var. Ya sen bu yüzün azalsın, bana ne. Orada kalacaksın sen öyle. Geber. Kanka küfür etme. Tekrardan giriyoruz. Küfür ettin kanka yani. Yaptığın şey ayıp. Merhaba arkadaşlar, merhaba kardeşlerim.
Oğlum sen dedin.
Ya oğlum niye konuşuyorsun tam videoya girerken tekrar? Kanka artık doldu yani şey. Söyleyeyim, bir daha yaparsan dolacak şey. Merhaba arkadaşlar, merhaba kardeşlerim arkadaşlar. Bugün arkadaşlar Fortnite'te Creative'de Emir'le beraber Box Fight oynuyoruz. Arkadaşlar Emir bugün e, daha yeni e, yükledi Fortnite'ı, o yüzden noob. Evet hoş geldin Emir.
Hoş bulduk. Bro.
Uy yedim mi?
Oğlum yuh ama al.
Al. Al.
Hayır, ölümlü içecek içtim.
Al ben de içtim. Hadi. Ha kanka bir çıktı, pin çıktı, pin çıktı, bekle. Kanka bekle, pin çıktı.
Tamam.
Kanka devam.
Pink, pink bu muydu?
<laughs> Ne? Nasıl vurdun sen orada? Baga bak. Aa berabere diyor.
Hayır.
Ne oldu ha ha? Kanka vallahi bak bir daha videoya başlarsam şey dolacak, o yüzden olmaz. Ee, fazla bir şey dememeye çalış. Ha benim taksi ha. Oğlum ya eğimsizliğe bak. Bum. Bum.
Bu ama.
Ne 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 ne? Ne oldu ha? Ne, ne oldu?
Yuh yuh.
Ha ha?
Bu nedir ya?
Ha.
İyi ya, bu ilkte geliştim bak biraz.
<laughs> Biraz ama.
Biraz ama.
Aa, pinge bak. Pinge bak.
Ya pink, pink bu mu?
Kanka sana sıkmak istiyorum. Nereye sıkıyor şu anda? Sana şu anda ben doksan dokuz vurdum.
Hayır.
Nasıl? Öyle gösteriyor bende.
Bak yalancı. Oğlum seni kadar yalancı görmedim ya.
Ha.
Ya ama bu ne oğlum ya?
<laughs> Yes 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 yes. Arkadaşlar Emir'i çıldırttık. Emir çıldırdı şu anda arkadaşlar, gördüğünüz üzere.
Al işte.
Devam devam devam, son tur.
Oğlum ben saymam bunu ama ya.
Aa, bu da ben de bunu saymam o zaman kardeş. Ha ne oldu? Aa, bitti. Bitti bu kadar. Evet arkadaşlar, kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Bu arada Emir kanka,
Ha.
sana kışkırtma yaptım. Umarım beğenmişsindir aslında.
Ya hadi ya.
Hiçbir videoyu falan şey yapmadım. Şu anda yazacaklar ki kurgu. yüzde yüz kurgu yazacaklar. Yani kurgu olmadığını nasıl şey yapabilirim? Neyse ya, fazla boş yapmaya gerek yok arkadaşlar. Böyle videolar için like atıp abone olmayı unutmayın. Emir senden de özür dilerim kanka.
Tamam sorun değil.
Görüşürüz arkadaşlar.